Eğer sonda kırmızı işaret çıkar, kırmızı kare ya da başka bir şey çıkarsa hmm, labubumu çöpe atacağım. üç, iki, bir. <gasps> Tamam, hemen atacağım. Şunları sileyim. Gel bakalım labubum. Aslında seni seviyorum ama yani atmam gerek. Baba ben iki dakika geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Geliyorum. Şuradaki çöpe bir şey atacağım. Video çekiyorum da. Şurada. Şurada.
Gel bak, bu arabanın karısı geçecek.
Hayır, çöpün yanında.
Tamam, yan, yandan git.
Tamam.
Yolun ortasından gitme sakın. Arabalar geliyor.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi atacağım. Of ya. Atıyorum. Ya hayır ama ya. Nasıl atacağım ki? Bu insan koruyamaz ki. Dur, çekmeyeceğim çünkü. Şu an çok kötü hayalim gitti. Attım arkadaşlar. Burada bir yerde. Bak orada. Neyse. Şu an çok mutsuzum. Çünkü labubum gitti. İsterseniz elimi gösterebilirim. Bir dakika, araba geçiyor. Şimdi göstereceğim. Gideyim. Gösteriyorum hemen. Çöpte arkadaşlar. Şimdi hemen elimi göstereceğim. Arkadaşlar bakın, dur. <laughs> Bakın. Bakın hiçbir yerime de asmadım. Şöyle kalkamıyorum ki. Bir dakika. Şöyle. Şuraya mı koysam? Bakın hiçbir yerimde yok. Bakın. Bay bay. Bu arada bu şeyin yorumlarını yazın. Ee, ya da başka bir videonun yorumuna yazın. Abla şunu, yani abla <laughs> derken şunu yapar mısın? Şunu çöpe at, bunu yani.